Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Umarım iyisinizdir. Allah size sağlık, sıhhat, güç, maddi, manevi iş, istediğiniz her şeyi versin arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Dileklerinizi, isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falınızı diliyorum ve başlıyorum dostlarım. Bir öğlen video atıyorum, bir de akşam video atıyorum. Her gün iki video atıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Hiçbir şekilde aksaklık da yapmıyorum, öyle söyleyeyim size. Sırf siz mutlu olun diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Her gün yeni yorumlarla karşılaşacağız. Her gün yeni video atıyorum. Bir öğlen bir akşam dediğim gibi. Bugün otuz Kasım iki bin yirmi üç, onu söyleyeyim size. Bu falı ne zaman az açarsanız o zaman geçerli. bir Aralık'ta açarsın, iki Aralık'ta, üç Aralık'ta, Ocak'ta açarsın, iki bin yirmi dört ne yani ne açtığınız andan itibaren geçerli. Ben sadece bugün bakıyorum, yani otuz Kasım bakıyorum. Siz ne zaman açarsanız o zaman geçerlidir. Öyle düşünün. Bakın bu da görmeyenler için tekrar yine göstereyim. Her gün videoda bunu giyeceğim arkadaşlar. Yani tişörtümüz bu olacak artık, öyle söyleyeyim size. Bugün otuz Kasım dediğim gibi yarın bir Aralık'a giriyoruz inşallah arkadaşlar. iki bin yirmi üç otuz Kasım bugün. Ağlamalarınız var bakın. Çok fazla ağlamalarınız var. Üzülüyorsunuz. Maddi olur, manevi, işte, aşkta olur. Çok fazla ağlamalarınız var. Bunlar gidecek arkadaşlar. Bunlar deneyecek. Bunlardan siz teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Bayağı rahatlayıp bayağı da hafifleyeceksiniz. Ayaklarımı güçlü ve sağlam basmam için engelleri kaldırmam lazım diyorsunuz. Siz o engelleri ne yapıp ne edip kaldıracaksınız. Ayaklarınızı da çok sağlam, çok güçlü bir şekilde de basacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada büyük bir peruk var. Bayağı büyük bir peruk. Peruk takmış burada bir bayanla tanışacaksınız siz. Kendi söyleyecek, benim saçım peruk yani. Rengini mi beğenmiyor, kısa mı, başka mı saçı, ama peruk takmayı seven bir bayan. Böyle bir bayanla tanışacaksınız. Aranızda bir ciddi bir konuşmalar geçecek. İşle alakalı, böyle sosyal çevreyle alakalı bir konuşma geçecek yani, öyle söyleyeyim. Peruk takan bir bayanla.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biri sizden bir şeyi saklamak istiyor ama saklayamıyor. Yok ya diyor, ben saklayamıyorum ya. Çünkü içime ata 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 daha çok üzülüyorum. Hani saklamak da istemiyorum. Onunla konuşmak istiyorum. İfade etmek, söylemek istiyorum diyor. Ve söyleyecek, artık içine atmayacak ve söyleyecek. Sizden artık bir şeyi gizli saklı yapmak istemiyor bu kişi. Çok doğalsınız, seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz, güler yüzlüsünüz. Hiç böyle yapmacık değilsiniz. Böyle doğalım ben, ben böyleyim. Kim beni sever sevmez kendi kararı hani. Saygı duyuyorum. Benim huylarım ona kötü gelebilir, iyi gelmeyebilir, iyi gelebilir. Herkesin kendine göre bir görüşü var yani, bir şeyi var. O yüzden ben böyleyim diyorsunuz ama sizi çok doğal, mutlu gördüm yani güler yüzlü gördüm, öyle söyleyeyim. Çok yeteneklisiniz ama bunun farkına varacaksınız yakın bir zamanda. Çok iyimsersiniz. Ve şöyle söyleyeyim, <coughs> iyimserliğinizin negatif yönleri de var ama. Yani iyimser davrandıkça onlar size negatif davrananlar olacak yakın bir zamanda. Bunları tespit edeceksiniz zaten arkadaşlar. Sizden e, bayağı yaşça büyük biri şansınız açacak. Yani şansınızın yükselmesi için elinden gelen her şeyi size yapacak burada biri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani elinden gelen her şeyi yapıyor. Sırf şansınız yükselsin, bahtınız açılsın diye. Burada köklü bir ağaç var. Dalları böyle kalın kalın yaprakta böyle yemyeşil, kocaman bir ağaç. Ağacın tam altında oturmuş. Yüz ifadeniz böyle yukarıya doğru, gökyüzüne doğru, maviliğe doğru izliyorsunuz. Bir anda böyle bir dilek dileyeceksiniz. O dileğiniz o ağacın altında sanki gerçekleşecek. Ben bunu dilek ağacı da olabilir bu. Yani bilemezsiniz nerede, nasıl, nasıl şekilde dileğiniz olacak. Olur, olmaz ama bu ağaç size uğurlu gelecek bir ağaç. Bir memlekette gideceksiniz ama böyle bir ağaca denk gelecek, gideceksiniz. Hatta yazın gideceksiniz. Bakın iki bin yirmi dörde bir ay kaldı. iki bin yirmi dört yılının yaz ayında gideceksiniz. Öyle söyleyeyim size. İyi gelecek ama size. Çok hayırlı mallara sahip olacaksınız siz. Şansınız yaver gidecek. Yani ömrünüzde huzur içinde, altını çizerek söylüyorum. Huzurunuz çok fazla böyle kat kat artacak yani. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, elinize bir para geçecek böyle avucunuzun içine biri geliyor. Tam da avucunuzun ortasına o parayı koyuyor. Dostlarım. Bu para sizi öyle bir rahatlatacak, öyle bir huzur getirecek ki yani muradınıza ereceksiniz bu parayla beraber, öyle söyleyeyim. Bu para sizi çok rahatlatacak bir para. Borcunuz vardır, ödemeniz gereken ödemeleriniz vardır. Ama sizi rahatlatacak bir para olacak. Biri geçmişte uçmuş gitmiş. Kaybolmuş ya, size haber vermeden uçmuş gitmiş yani. Bir anda karşınıza çıkacak. Yani siz de yani yuh diyeceksiniz.
Baya böyle bir yuh diyeceksiniz. Ne oldu da hani bir anda çıktı. Direkt onu reddediyorsunuz. Yüzünü bile görmek istemiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada güvercin var. İri bir güvercin. Tüyleri böyle kalın kalın. Bir kanadı aşağıda, bir kanadı yukarıda duruyor. Kanadının altında açık renkli bir anahtar görüyorum ben. Umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılmayın. Bu güvercin kanadının altında çok güzel bir anahtar yatıyor. Bu da sizin anahtarınız. Ev olur, araba, dükkan, arsa olur, aşk anahtarı olur. Bu her şey olabilir. Para anahtarıdır, geçim anahtarıdır, şans, bereket anahtarıdır. Ama gerçekten e, çok da güzel anahtar çıkmış yani, öyle söyleyeyim size. Ben güvercinleri, hayvanların hepsini seviyorum ama güvercinleri de çok tatlı buluyorum böyle, öyle hepsi tatlı. Bütün hayvanlarımız tatlı. Şöyle söyleyeyim, şu anda zorlu günler geçiriyorsunuz. Ama bunlar gidecek. Birisi çok güzel bir ikramda bulunacak. Bu işle alakalı bir ikram. Onu kabul edeceksiniz. Çalışıp çabalayıp ne yapıp ne edip onu kabul edeceksiniz dostlarım. Liderlik var burada. Böyle biraz sert bir lider olacaksınız. İşte mi aşkta mı böyle bir otoriterlik sağlayacaksınız. Yönetici mi, müdür mü, sorumlu mu, şef mi olacaksınız? Böyle bir e, liderlik görüyorum sizde arkadaşlar. Burada çok güzel koyu renkli bir dolma kalem var. Yani resmi kurumda, devlet dairesinizde bir işiniz var. Onu halledeceksiniz böyle. Bayağıdır böyle halledememişsiniz. Ama onu <coughs> yakın bir zamanda halledeceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim dostlarım. Çok kazançlı bir teklif alıyor aile içinden biri. Sizin. Annemi, babamı, eşimi, kardeş mi, çocuklarınızdan biri mi? Yani bayağı böyle kazançlı bir e, teklif alacak yani, onu söyleyeyim size. Böyle diken üstünde duruyorsunuz. Yani her an her şey olacakmış böyle bir vesvese, evhamlı, korku, böyle e, panik atak. Bunlardan arkadaşlar arınmanız lazım. Bunları çıkarıp böyle bir dışarı atmanız lazım. Bu evham, panik atak sizi iyi yerlere götürmez ama onu söyleyeyim size. Arkadaşlar uzun zamandır bir bulunduğunuz bir durum var. Bu sizi baskı altında yaratıyor. Yani kendimi hissetmiyorum ben bu durumda olduğum için diyorsunuz. Artık yapıcı olmayacağım, yıkıcı olacağım. Bu baskıdan da kurtulmuş olacağım. Ben de hiçbir şeyin hiçbir şeyin de sebep olmayacağım en azından diyorsunuz. Kafam rahatlayacak diyorsunuz. Böyle bir şey olacak hayatınızda. Yani baskıdan kurtulup özgüveniniz daha da bir artacak dostlarım.
Burada büyük bir baca var. Yani gidişatınız çok iyi yerlere gidiyor. Maddi, gelecek, güven, hırs, şans, bereket, huzur. Ben burada bir de nehir görüyorum. Yani huzurlu bir geleceğiniz olacak, merak etmeyin. Ama acele etmeyin. Fevride e, davranmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hem ailevi dengeleriniz biraz bozulmuş. Onu değiştiriyorsunuz. <coughs> Böyle çok ciddi kararlar alacaksınız. <coughs> Yani dönüşümünüz muhteşem olacak. Öyle söyleyeyim size. Önümüzdeki günlerde, aylarda böyle yavaş yavaş ilerlemeye başlayacaksınız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Son zamanlarda biraz sıkıntı yaşıyorsunuz ekonomik anlamda. Böyle bir biraz kısıyorsunuz kendinizi ama hani kıs kıs da nereye kadar kısıyorum ama yine de bir toparlanma bir şey yok. Böyle çok çabalar sarf ediyorsunuz ama iki tane bayanın size yardım olacak bu konuda. Maddi anlamda çok değer verdiğiniz kişi. Yani onun sayesinde böyle bir bereketiniz artabilir. Yani olumsuz şeyler olumluyla sonuçlanabilir. Aklınıza hiç gelmeyecek biri var. Orta boylu, hafif kilolu bir bayan var burada. Aklıma hiç gelmezdi bunun bana bir şeyler diyeceği. Bir anda böyle size anlatacak, böyle şok olacağınız, kendi hayatıyla ilgili meğersem tam tersi durumdaymış. Bunu öğreneceksiniz. Yani o yüzden insanların gülüşüne aldanmayın, ağlamasına aldanmayın, dış görünüşüne, konuşmasına, içi seni yakar, dışı beni yakar derler ya, o misali. O yüzden e, ön yargılı da olmamak gerekiyor. Siz bir seçim yapacaksınız kendi hayatınızla alakalı. Sizi mutlu edecek, sizi rahatlatacak, böyle derinden sevindirecek çok güzel bir seçim yapacaksınız arkadaşlar. Sizin çok güzel bir birlikteliğiniz var. Aman aman nazar değmeye, değmesin, bozulmasın ama kimseye anlatmayın. Yani özel giden, güzel giden şeyleri kimseye anlatmayın ki nazar değmesin. Yani en güvendiğiniz, sevdiğiniz kişinin bile nazarı değebilir. Bilemezsiniz arkadaşlar. Değmez dersiniz, değer. Size bir e, nakit para gelecek bir kişiden. O parayı değerlendireceksiniz. O parayı kullanacaksınız. Yani bir yerden size böyle bir nakit bir para geliyor. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sevgilinizle beraber artık bu işi ciddiye bağlamak istiyorsunuz. İki taraf da artık aileleriyle konuşacak. Bu işi ciddiye bağlayıp, onu söyleyeyim, bir tanışma, bir konuşma, bir başlangıç görüyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok güzel bir başlangıç var ama onu söyleyebilirim size.
Toparlanıyorsunuz. Biraz böyle bir sağ, sala böyle gitmişsiniz. Böyle bir dengesizlik oluşmuş. Ama kendinizi yakın bir zamanda toparlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sivas, Edirne, İzmir. Size bir teklifte bulunacak bayan mı? İş teklifi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. Artık arkadaşlar yanlış olan şeyleri yakalıyorsunuz. Hayatınızda bazı şeyler iyi gitmiyor, bulamamışsınız. Ama yakın bir zamanda onları bulacaksınız. Ne yanlış ne doğru yakın bir zamanda öğreneceksiniz. İki tane uzun yolculuğunuz var. Dört kişiyle beraber toplamda siz beş kişi çalışıp çabalayıp dileğinizin olması için hep beraber el birliği yapacaksınız. Dileğinizin olması için. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım tabaktan neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar siz aşkı nihayet buluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. O kadar çok içinize atmışsınız, böyle beklemişsiniz. Ben o aşkı yakalayacağım, bulacağım. Yani çok güzel bir aşk yakalayacağım diyorsunuz ve onu bulacaksınız. Ve şöyle söyleyeyim. Bulduktan sonra şansınız, böyle enerjiniz daha da bir artacak yani öyle söyleyeyim size. Ruh eşinizi yakalıyorsunuz. Yani siz ne yapıp ne edip ruh eşinizi yakalıyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Çok güzel bir şeye temel atıyorsunuz bu işle alakalı. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel bir şeye imza atıyorsunuz, temel atıyorsunuz. Askıda olan bazı düşünceleriniz var arkadaşlar. Siz bunları toparlayacaksınız. Yani bu düşüncelerinizi böyle bir askıya almışsınız. Ama bunları siz <coughs> yakın bir zamanda ne yapıp ne edip toparlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, aşk hayatınızda sizi heyecanlandıracak çok önemli bir yansıma var size. Karşı tarafın, yani partnerinizin size çok güzel bir haberi var. Onu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim, sizin için çok değerli, çok kıymetli biri var. Aile büyüklerinden biri. Bu kişi size çok dua ediyor. Yürekten, içten o kadar dua ediyor ki her namaz kıldığında, her tesbih çektiğinde size dua eden kişi arkadaşlar. Dua gerçekten çok önemli. Birisi çok ağır eleştirilerde bulunacak. Buna maruz kalabilirsiniz. Çok böyle o kadar çok sinirleneceksiniz ki. Ama sonra gelip özür dileyecek. Bu eleştirilerin, bu ağır ithamların özrü olmaz. Öyle söyleyeyim size.
Çok yapıcı davranıyorsunuz. Özel hayatınızda bazı böyle sıkıntılar var. Ben yapıcı davranacak da ya davrandıkça karşı taraf yıkıcı davranıyor. Hep ben mi yapıcı olacağım? Biraz o yapıcı olsun. Biraz o toparlasın. Hep ben ben ben. Artık yoruldum bazı şeylerden. Yani bir köşeye çekilip bir karar alacaksınız arkadaşlar. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Burada kocaman bir elma görüyorum. Böyle elinize tutmuşsunuz. Bir devlet dairesinden, orada çalışan birinden. Siz çok büyük bir iyilik göreceksiniz. Yani bu iyilik sizi çok rahatlatacak, çok da sevindirecek bir iyilik olacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir kasırga olmuş hayatınıza, gelmiş geçmiş. Endişeleriniz olmuş, korkularınız olmuş, başka sıkıntılar olmuş. Ama bu saatten sonra ben bir kasırga görmüyorum. Geçmişi geçmişte bırakmışsınız. Önemli olan gelecek, şimdiki hayatınız. Bunlar için planlar, projeler artık yapacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Oturuyorsunuz, oturuyorsunuz ama artık kalkma zamanı, harekete geçme zamanı. Yani her şeyi böyle ipin ucu kaçtı mı bir daha hiç toparlayamazsınız arkadaşlar. Birini siz hiç istemiyorsunuz. İstemediğin şey yanında biter derler ya. Yine yanınıza geliyor. İstemiyorsunuz, yanınıza geliyor. Tamam, ben sana bir şans vereceğim. Hani bakalım olacak mı olmayacak mı? Ve olacak. Bu kişiye şans vereceksiniz siz yakın bir zamanda. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İyi günde kötü günde böyle hep yanınızda olan biri var. Bu kişi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Bu gerçek arkadaşlık. Gerçek samimi. Öyle söyleyeyim size. Burada kocaman bir çorap var. Arkadaşlar, sıkıntının içinden, stresin içinden yavaş yavaş böyle bir sıyrılıyorsunuz. Yavaş yavaş çıkıyorsunuz. Öyle diyeyim size. Burada tek katlı müstakil bahçesi büyük olan bir ev var burada. Alıyor musunuz, satıyor musunuz, kiralıyor musunuz, yakınınızdan birinin mi? Bu ev çok huzur veriyor size. Ben de e, müstakil bahçeli ev isterim. Bahçeye ekmek isterim, sebze, meyve. Hani bahçede böyle hayvanlarım olsun isterim. Bu çok güzel bir şey. E, hayalleri inşallah herkes hayalini gerçekleştirir. Sizin de böyle bir durum olabilir. Burada sürekli lükse kaçan, bir, kaçan biri var. Aşırı para harcıyor. Ama ileriyi hiçbir şekilde düşünmüyor. İleride ne olur ne biter, hani ayağımı yorganıma göre uzatayım. Böyle bir durum hiç olmuyor. Kafasında hiç yok. Ona kızıyorsunuz. Bak ileriye düşünerek hareket et. Paranı sıkı tut. Ortalık zaten ateş pahası. Yani bu durumda onu uyarıyorsunuz. Ama sizi dinlemiyor. Ama dinleyecek. Ama çok fazla para harcayacak. Burada üç kişi var. Böyle anlaşamadığınız, böyle birbirinize girdiğiniz, böyle kavga ettiğiniz üç kişi var. Ama siz artık anlaşacaksınız. Yani bu anlaşmazlık artık tamamen gidecek. Yavaş yavaş anlaşacaksınız siz dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, önünüzde çok kalın, büyük bir taş var. Siz bu taşı aşıyorsunuz. Bu engeli aşıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir taş çıkmış. Büyük bir engel çıkmış. Bunu aşacaksınız. Şöyle söyleyeyim, hayatınızda böyle ufak tefek oynamalar var. Ama siz bunları toparlayacaksınız. O hayatınızdaki oynamalar teker teker gidecek. Bunları toparlayacaksınız. Uzun zamandır görmediğiniz birini gidiyorsunuz ziyarete. Onu o kadar çok o kadar çok özlemişsiniz ki yakın bir zamanda onu ziyarete gideceksiniz arkadaşlar. Çok e, sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri bu. Siz aklınızdaki kişiyle tekrardan görüşmeyi çok istiyorsunuz böyle cani gönülden. Ya tekrardan bir konuşalım. Olmazsa olmaz ama ben konuşmayı istiyorum diyorsunuz. Ve ne yapıp ne edip konuşacaksınız ve çok güzel olumlu konuşmalar var burada. Ben burada cevizler görüyorum. Çok büyük bir fırsat. Bolluk demek ceviz. Arkadaşlar büyük bir fırsat. Büyük bir bolluk, ceviz çıkmış kocaman hem de. Şöyle söyleyeyim, ilişkinizde bir durgunluk var. Ama bu durgunluk gidecek. Durgunluk neymiş öğreniyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok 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 öpüyorum. Hoşça kalın.